Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz üçgenler. Üçgenlerin kenar, köşe ve iç açılarını öğreneceğiz. İç açıların toplamını öğreneceğiz daha sonra. E, videoya başlamadan önce bundan sonraki yüklenen videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olabilir ve zil simgesine tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Üçgenin üç köşesi, üç kenarı ve üç iç açısı vardır. Şimdi bakalım burada harflerle adlandırdığımız kısımlar A, B, C harflerinin olduğu yerlere biz ne diyoruz? Köşe diyoruz. Şuraya bir tanesinin adını yazalım isterseniz. Köşe diyoruz. Şimdi bu köşelerin birleştirdiği şu doğru parçalarına ise biz doğru parçaların birleştiği yerler köşedir. Bu doğru parçalarına ise kenar diyoruz. Şu mesela hepsi bunların nedir? Birer kenardır. Bunlardan bir tanesinin ismini yazalım isterseniz. Kenar diye şöyle belirtelim. Şimdi bu kenarların birleştiği yerleri demiştik köşe. Köşelerin iç kısmında kalan kısım ise şuralar ise nedir? Birer açıdır. Nasıl açıdır? İç açıdır. Şimdi ona da yazalım isterseniz ismini. İç açı diyoruz. Şimdi bu üçgenin bir adı vardır. Şimdi bu geometrik şekillerde kenarlarına koyduğumuz harflerle adlandırabiliriz biz bunları. Şimdi burada kenar, pardon köşelerine koyduğumuz diyelim. Şimdi burada A, B, C diye harfler vermişiz köşelerine. O zaman bu üçgenin adı nedir? A, B, C üçgenidir. Peki A, B, C yazdık bitti mi? Hayır. Üstüne ne koyacağız bir de? Üçgen sembolünü koyacağız. Bu üçgenimizin adı A B C üçgenidir diyeceğiz. Bütün açıları dar açı olan üçgenlere dar açılı üçgen denir. Bir açısı doksan derece olan üçgenlere dik açılı üçgen denir. Bir açısı geniş açı olan üçgenlere geniş açılı üçgen denir. Şimdi böyle söylediğimizde pek e, aklımızda bir şey kalmıyor olabilir ya da canlanmıyor olabilir ama şimdi aşağıdaki üçgenler üzerinde bunları hepsini tek tek göreceğiz. Şimdi birinci üçgenimize bakalım neydi? A B C üçgenimiz. Şimdi A B C üçgenimizin şuradaki açılarına dar açı diyebiliriz. Şuradaki B açısı ise nedir? Bir geniş açıdır. Bu geniş açılı üçgenler e, ne demiştik? Bir açısı geniş açılı olan üçgenlere geniş açılı üçgen denir demiştik. O zaman buna ne diyeceğiz biz? Geniş açılı üçgen diyeceğiz. Neden? Çünkü üç açılarından bir tanesi geniş açıdır. O zaman adını da şu şekilde geniş açılı üçgen diye yazacağız. Sonraki üçgenimize bakalım. D E F üçgenimiz. Açılarına baktığımızda bütün açıları nedir bunun? Dar açıdır. Bütün açıları dar açılı üçgen olan üçgenlere ne demiştik biz? Dar açılı üçgen demiştik. O zaman bunun da adını yazalım. Dar açılı üçgen olarak bu üçgenimizi adlandıracağız. Dar açılı üçgen. Sonraki üçgenimize bakalım. Son üçgenimize K L M üçgenine. K L M üçgenine bakarken şurada bir dik açı olduğunu görüyoruz. Şuradaki açılar ise dar açıdır. Bir tanesi dik açı ise doksan derece olan üçgenlere ne demiştik biz? Dik açılı üçgen demiştik. Dik açı ne demektir? doksan derece olan üçgen açılara dik açı diyoruz. O zaman bunun da adını yazacak olursak dik açılı üçgen olarak bunu adlandırabiliriz. Dik açılı üçgen.
Şimdi bir önceki sayfamızda açı özelliklerine göre üçgenleri adlandırmıştık. Bir de e, üçgenleri kenar özelliklerine göre e, adlandırabiliyoruz. Şimdi burada baktığımızda birinci üçgenimize P, P, R, S üçgenine baktığımızda e, P S kenarı e, iki santimetre, e, P R kenarı dört santimetre, R S kenarı beş santimetre. Hepsi birbirinden farklıdır kenar uzunlukları. Şimdi kenar uzunluklarının hepsi birbirinden farklı ise bu üçgenlere, yani hep bak çeşit diyoruz. E, kenarları çeşit. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Çeşit kenar üçgen diyeceğiz. Çünkü bütün kenarlar birbirinden farklıdır. Çeşit kenar üçgen olarak bunu kenarına göre sınıflandıracağız. Sonraki üçgenimize bakalım. Sonraki üçgenimiz D E F üçgeni. İki kenarı eşit. Bir tane kenarı ise farklı, dört santimetre, diğerleri üç santimetre. Şimdi bunlar aynı ise, eşitse o zaman bu ikiz kenar üçgen olarak adlandırılacak. Bir kenarı farklı, iki kenarı aynı, yani uzunlukları eşit olan üçgenlere ne diyeceğiz? İkizkenar üçgen diyeceğiz. Son üçgenimize bakalım. Son üçgenimize baktığımızda V Y Z üçgenimize bütün kenarların eşit olduğunu görüyoruz. Bütün kenarlar eşitse adı üzerinde söylüyoruz bakın. Eşit kenar üçgen diyoruz. Bütün kenarları eşit çünkü eşit kenar üçgen olarak adlandıracağız. İşte açılarına göre üçe ayırmıştık. Dar, dik ve geniş açılı üçgen. Kenar uzunluklarına göre de yine üçe ayırıyoruz. Çeşit kenar üçgen, ikizkenar üçgen, eşit kenar üçgen. Şimdi bunları kenar ve açı uzunluklarına, açı çeşitlerine göre adlandırmıştık. Bunları sınıflandıracak olursak, toparlayacak olursak açı ölçülerine ve kenar uzunluklarına göre üçgen çeşitleri aşağıdaki gibi eşleştirilebilir. Şimdi üçgenler dar açılı üçgen, dik açılı üçgen ve geniş açılı üçgen olarak sınıflandırdık. Dar açılı üçgenler eşkenar, ikizkenar ve çeşitkenar hepsi olabilir. Dik açılı üçgenler sadece ikizkenar ve çeşitkenar, geniş açılı üçgenler ikizkenar ve çeşitkenar oluyormuş yine. Yani şöyle diyebiliriz. Eşkenar üçgen sadece dar açılı oluyor ama ikizkenar üçgen hem dik hem geniş açılı, çeşitkenar üçgen de hem dik hem geniş açılı olabilir. Şimdi örnek üzerinden bunları açıklamaya çalışalım. Aşağıda kareli kağıt üzerinde verilen üçgenlerin açılarına ve kenarlarına göre çeşitlerini yazalım. Hem açılarına bakacağız hem kenarlarına bakacağız burada. Birinci üçgenimize bakalım. A B C üçgenimize bakalım. İki tane ne var burada? Dar açı var. Ama bir tane geniş açı olduğu için biz bunu nasıl adlandırıyoruz? Geniş açılı üçgen olarak adlandırıyoruz. Peki kenar uzunluklarına bakacak olursak burası bir birim, iki, üç birim burası. Şurası da bir birim. üç burası, bir burası. Buraya bakalım. bir, iki, üç burası üç. Burası da bir yine burayla. O zaman bu aynı uzunlukta. O zaman bu eşittir birbirine. Bu ise farklıdır. Biz buna ne diyeceğiz o zaman? İkizkenar. Nasıl ikizkenar peki? Geniş açılı ikizkenar üçgen diyeceğiz. Geniş açılı ikizkenar üçgen olarak bunu adlandıracağız. Sonraki üçgenimize bakalım. B şıkkındaki üçgenimize. Hemen şurada dik işaretini gördüğümüz zaman zaten bunu dik açılı üçgen diyebiliriz. Şuralar dar açı. Dik açılı peki nasıl üçgen bu? Kenar uzunluklarına bakalım. Burası K L M üçgeni. bir, iki, üç. Burası bir, iki, üç, dört farklı. Bu da farklı. O zaman biz bunu ne olarak adlandıracağız? Çeşitkenar üçgen olarak adlandıracağız. Dik açılı çeşitkenar üçgen. Dik açılı çeşitkenar üçgen olarak adlandıracağız. Üçgenlerin iç açılarının toplamı, e, üçgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Bu standarttır. Ne aşağı ne yukarı. Tamamı e, üçgenlerin nasıl olursa olsun dar açılı, dik açılı, geniş açılı, eşitkenar, e, çeşitkenar, ikizkenar fark etmez. Hepsinin iç açılarının toplamı yüz seksendir. Şimdi A B C üçgenine bakalım. yetmiş, otuz daha yüz, seksen daha yüz seksen. Gördüğümüz gibi bütün açılarının e, ölçülerinin toplamı nedir? yüz seksen derecedir. Aşağıda verilen açı ölçülerinin bir üçgene ait olup olmadığını belirleyelim. Şimdi ortada bir üçgen yok, çizilmiş bir üçgen yok. E nasıl belirleyeceğiz peki bunu? Bir önceki sayfada ne demiştik? Tekrar bakacak olursak ona. Üçgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir demiştik. Bu yüz seksen derece bizim neyimiz olacak? Referansımız olacak. Yani bu standart hiçbir zaman değişmiyor. Ne aşağı ne yukarı. Şimdi baktığımızda A şıkkında biz bunları toplarsak, bütün şıklardaki daha doğrusu ölçüleri toplarsak yüz seksen olan üçgene aittir diyebiliriz. yetmiş ile yirmi beşi topladığımızda doksan beş, elli beş daha eklediğimizde yüz elli yapar. Bunu eledik, bu üçgene ait değildir. B şıkkına bakalım. seksen beşin üstüne kırk beş ekleyeceğiz. seksen beşe beş ekledik doksan, sonra kırk daha ekledik yüz otuz, elli daha ekledik yüz seksen. Evet, bunun toplamı yüz seksen derece olduğu için bu üçgene aittir. Bunu doğru olarak kabul edeceğiz. Sonrakine bakalım. doksan ikiyi altmış sekiz eklersek sekiz eklediğimizde yüz, altmış daha eklediğimizde yüz altmış, otuz daha eklediğimizde yüz doksan. Bu yüz doksan olduğu için bu da bir üçgene ait değildir. B şıkkı üçgene ait bir açıdır. Aşağıdaki üçgenlerde verilmeyen açıların ölçülerini bulalım. Şimdi bakalım verilmeyen açıların ölçülerini nasıl bulabiliriz? Verilmeyen toplananı hatırlayın. Verilmeyen toplananı bulmak için ne yapıyorduk? Toplamdan verilen toplananı çıkarıyorduk. Burada üç toplananımız olacak. O zaman önce ikisini toplayacağız. Sonra yüz seksenden çıkaracağız. yüz sekseni nereden biliyorum ben? Çünkü üçgenlerin iç açılarının toplamının yüz seksen olduğunu biliyorsam işim kolay. Şimdi yüz iki ile otuz dördü toplayalım önce. Topladığımızda iki, dört daha altı yapar. üç, bir aşağı indik yüz otuz altı. Şimdi bu ölçüsünü nasıl bulacağız? yüz seksenden yüz otuz altıyı çıkararak orayı bulabiliriz. sıfırdan altı çıkmaz. E, komşuya gittik, bir onluk aldık. on, ondan altı çıktı dört. Burada yedi kaldı. yediden üç çıktı dört. Burası sıfır. O zaman burası kaç dereceymiş? kırk dört dereceymiş A açısının ölçüsü.
Sonrakine üçgenimize bakalım. B şıkkındaki D E F üçgeni. seksen bir, kırk altı. seksen bir ile kırk altıyı toplayıp yüz seksenden çıkaracağız. Verilmeyen toplanan gibi düşünün demiştim daha önce. seksen bir, kırk altı toplayalım. bir, altı daha yedi. sekiz, dört daha on iki. yüz yirmi yedi. yüz seksenden yüz yirmi yediyi çıkaralım şimdi de. sıfırdan yedi çıkmaz. ondan yedi çıktı üç. Burada yedi kaldı. yediden iki çıktı beş. Burası sıfır. Demek ki burası kaç dereceymiş? elli üç dereceymiş. Sonrakine bakalım. C seçeneğindeki C şıkkındaki üçgenimize. Burada ne var? M K L üçgeni ya da K L M üçgeni fark etmez. Ardışık olarak harfleri söylediğimizde üçgenin adını söylemiş oluruz. Ama burada bir tane verilen var. yirmi yedi derece. Nasıl bulacağız bunu? Hemen şu bilgiyi hatırlayalım. Eğer şu işaret varsa biz ne demiştik? Bu bir dik açıdır. Yani burası nedir? doksan derecedir. O zaman buraya doksan derecemizi bir yerleştirelim. Şimdi burayı bulmak kolay artık. Nasıl bulacağız? doksan ile yirmi yediyi toplayacağız önce. doksan, yirmi yedi toplarsak sıfır, yedi daha yedi yapar. dokuz, iki daha on bir yapar. yüz on yedi. yüz seksenden yüz on yediyi çıkararak L açısını biz bulabiliriz. sıfırdan yedi çıkmaz. ondan yedi çıktı. üç kalır. Burada yedi kalmıştı. yediden bir çıktı. altı kalır. Burası sıfır. Demek ki burası neymiş? altmış üç dereceymiş.